Aksa Akrilik Kimya hisse analizini incelemeden önce videoyu beğenip Borsa Analizim kanalı takip ederseniz daha fazla teknik analiz videosu gelmeye devam edecektir. Şimdi hissemize baktığımız zaman, tamam mı? Hissemizi Fibonacci ile çizmiş olduğum destek direnç çizgileri mevcut ki aylık grafikte bir aylık grafiği alıyorum. Aylık grafikte baktığımızda da benim için bir kanalım mevcut, tamam mı? Şimdi bu kanal nasıl çalışmış? Elimize kalem alıyoruz. Bakın burada startımızı vermişiz destek olarak. Direnç, destek ki kanalın orta bandı bakın ne kadar bir direnç bölgesi olarak çalıştığını görüyoruz. Ardından tekrardan kanalın alt bandına gidip ne yapmış? Buradaki kırılım gerçekleşmeyip destek olarak süreçlerini benimsetmiş ki önemli olan bizim için burada nedir? Kanalın orta bandını kırmasıydı. Yani bizim direncimizi birazcık daha yakın alıyorum. Direncimiz, tamam, buradaki direncimiz desteğe dönüşüyor ki ne yaptı? Yükseliş, ardından tekrardan bir düşüş. Aylık bazda bir bullish hammer oluşuyor. Yani bizim çekiç formasyonu oluşuyor. Yükselen düşen trendin sonunda gözüküyor ve yükselme potansiyelin sinyalini verdi mi? Evet ki verdi. Şimdi de ne yaptı? Bizim zirvemiz neresi? 12.67 TL. Peki 12.67 TL'den baktığımız zaman yüzde kaçlık bir düşüş var? %35'lik bir %35 civarı bir düşüşümüz gerçekleşmiş. Tekrardan aylık bazdan değil günlük baza geçtiğimiz zaman şimdi biraz Fibonacci'ye bakalım. Şimdi Fibonacci ne yapmış? 8.3'e kadar gerilemiş. Geriledikten sonra tekrardan bir yükseliş ama Cuma günü %2 civarında bir düşüşle gerçekleştirmiş. Benim burada gözüme çalınan ilk noktalardan bir tanesi bakın. Şimdi burada yükselirken ne oluşturmuş? Bir gaplar oluşturmuş. Yükseliş gaplarımız mevcut. Şimdi bu yükseliş gapını bunu burada kapatmışız. Acaba diyorum bunu cebimizde not olarak, soru işareti not olarak koyalım. Hisse ilerleyen günlerde şuradaki nedir? 7.96'lara kadar gerileyip, tamam mı? 7.96'lara kadar gerileyip şuradaki gün içinde bir gapı kapatıp, yani boş bıraktığı yükseliş gapını kapatıp ardından nedir hedefimiz? 9.80'lere doğru gitmesi yönündedir.
Şöyle planlayacağız şimdi. Ben buraya bir tane stop noktamı koydum. 8.03 altında kapanış yapması halinde 7.83 benim için stop bölgemdir. Tamam mı? Çünkü 8.3 benim için bir destek bölgesi. Kırılması halinde 7.83 TL stop noktası koyuyorum. Ve ilk olarak hedefimiz her zaman 9.80 TL'dir. İlk hedef bölgemiz 9.80 bölgedir. MACD indikatörüne baktığımızda MACD indikatöründe artık düşüş momentumu bir ara kuvvetli şekilde ilerlemiş. Ardından ne yapmış? Son 3-4 gündür düşüş momentumunun azaldığını görüyoruz. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.